I want to watch a comedy film.
Yellow.
Elephant. Pooh.
Children.
Merhaba. Şu saate kadar hiçbir şey çekmedim yani, hiç konuşmadım. Ee, bugün okulun ilk günü. Geldik, ders işliyoruz. Hoca çok fena değil mi ya? Çok gerildim şu an. Ben niye böyle oldum? Hiç bu kadar olmazdım. Evet, kitap geliyor. Mikroekonomi. Mikroekonomi. Merhaba, şu an ikinci gündeyiz. Aslında ben ilk gün tek başına bir vlog çekmeyi planlıyordum ama olmadı çünkü bir dakikalık ya da iki dakikalık bir part çekebildim sadece. Ee, birinci gün yaptıklarımı kısaca bir anlatmak için geldim aslında. Birinci gün işte sabah okula gittim on birdeki otobüsle. Ondan sonra oturdum. Arkadaşlarımla böyle bir <laughs> ne kadar özlemişiz birbirimize sarılması sohbeti yaşandı. Ondan sonra işte derse gittik. Hoca mahvedecek bizi falan hissiyatı yaşandı. iki saat ders işledi. yirmi beş dakikada ara vardı arasında. Birer saatle. Ee, dedik bu dersten <laughs> inşallah kalmayız falan. Sonra çıktık dersten. Sonra bir şeyler yedik. Sonra onlardan ayrıldım. Sonra başka bir bölümde okuyan bir arkadaşım var. Onun yanına gittim.
Onunla biraz oturduk böyle yarım saat kadar falan. Başka bir bölümde okuyan başka bir <laughs> arkadaşımın yanına gittim ondan sonra. Ee, normalde şey yapacaktım. Onunla beraber oturacaktık, kahve falan içecektik. Bayağı yedideki otobüse dönmeyi falan planlıyorduk. Ama ailesi onu almaya gelmiş. Ondan sonra e, benim de evim onların yolu üzerinde. Sonra dediler ki seni bırakalım. Ben dedim ki tamam. Okey, hiç sıkıntı yok. <laughs> Harika. Beş küsürde eve geldim. Geldikten sonra işte hiçbir şeye bakmadım. İnanılmaz yorgunum. Bir de dün sabah ben yürüyüşe çıktım. Onun için bir şeyler çekmedim. Çünkü o kadar sabahın körüydü ki anlatamam size. Her yerim inanılmaz derecede ağrıyordu. Ve dedim ki tamam <laughs> yani bu, bu kadar. Yani yapabilecek bir şey yok. Bu sabah işte alarmla uyandım beş buçukta. Yapacaktım, onu yapmadım. Sonra böyle o kadar hiçbir şey yapasım gelmedi ki. Ne işte e, işte bu Deniz'le İngilizceye girdim, ne Duolingo'ya girdim. Ondan sonra başka ne yapıyormuşum günlük olarak? Başka ne yapıyormuşum? Podcast da dinlemedim dün. Dün biraz dinlemeye başladım ama otobüs inanılmaz tıklım tıklım. Kapının ağzındayım ben. Yani şöyle anlatayım size. Kapı bu. Bu, be- bu benim. Şu kapı. Kapı şu şekilde duruyor, tamam mı? Açılacağı zaman şöyle şu şekilde çevrilerek açılıyor. Şöyle hani belediye otobüslerinin kapıları böyle açılıyor ya. Ben buraya dayanıyorum. O yüzden adamın kapıyı açıp açmayacağını anlamam gerekiyor. Müzik bile dinleyemedim. Çok gergin bir anda. Ve hani otobüs inanılmaz dolu. İlk hafta böyle oluyor zaten. Otobüs inanılmaz dolu oluyor. İşte minibüs bilmem ne, her şey inanılmaz dolu oluyor. Her yerde polis bilmem ne falan. Sonra ikinci, üçüncü hafta artık böyle insanlar ya tamam ben bu dersten kalacağım, yoklamadan kalsam da olur, önemli değil deyip gelmemeye başlıyor falan. Üniversitedeki insan sayısı azalıyor ve çok rahatlıyorsunuz böyle. O yüzden önümüzdeki günleri istiyorum ben biraz. Onları iple çekiyorum. Çünkü çok insan var şu an ve hani boş, böyle hiçbir aktiviteleri falan yok. Bugün de işte dün anlaştığım arkadaşımla beraber kahve içeceğiz. on birdeki otobüse gelecek o da. Ben de on birdeki otobüs için şu anda evden çıkacağım. Saat on elli beş. Ee, artık çıkıyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Gitmeden bir kombinimi de göstermek istiyorum. Böyle. Çorap var ayağımda. <laughs> Pantolon gözükmüyor. İşte böyle mükemmel bir kombin. Çantam, kolyem, saatim, bilekliğim. Bu şekilde.
Ne kapalı?
Telefonum.
Ha.
Video.
Ha.
Ben, ben poz Benim şey seviyesi.
Evet. Ben böyle yapıyorum bak aynı.
Ada adaptasyon.
Şurası telefonuna denk geliyor, ben de böyle yapıyorum. Karaya giriyor yapıyorum.
Kanka bu çok güzel.
Göster. Hmm, şey. Tamam.
Ama çok güzel.
Bugün ne dersiniz?
Makro. Evet, sabah iki saat yapıyoruz.
Biz yırtıcı çıkacağız abla.
Evet, koyuyor kapaklarını falan geliyor.
Tamam, kapağı direkt böyle şunu koyuyorum.
Böyle.
<laughs>
Ben kaçıyorum.
Çok iyi. Yazdıklarıma bakın. Islandık. Kesinlikle dünyanın en güzel şeyi lens.
Kampüste ikinci günü <laughs> konuşmam böyle.
Kampüste ikinci yılım ve konuşmam böyle. <laughs> Bunu boş haline çektik. <laughs> Nasıl bakıyor? Şimdi. Evet. Ee, videomuzun üçüncü günüydü artık. <laughs> Tamam, ikinci günde bitirecek ne? Bitirme kısmını çekmedim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, işte yorum morum bir şeyler yapmayı, yani etkileşim vermeyi unutmayın. Çünkü kanal öyle büyüyor. Teşekkürler. Görüşmek üzere.